Yeniden merhabalar sevgili yengeç, yükseleni yengeç, güneş ve ay burcu yengeç olan sevgili arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikte, çok güzel bir yorumla sevgili yengeçler haftalık bir burç yorumuyla sizlerin niyetine özel olarak içilmiş ve kapatılmış bir kahve. Sizler de güzel güzel niyetlenmeyi, kısmetlenmeyi, nasiplenmeyi unutmayın. Videoların kolektif olduğunu, genel olduğunu, kişiye özel olmadığını bir kez daha hatırlatayım. Bütün videolarımda olduğu gibi bu videomda da yine hatırlatayım. Ama gel gelelim ki bazı arkadaşlarım nedense videoların özel olduğunu iddia ediler e, ve buna benzer yorumlar yapıyorlar. Öyle bir dünya yok. Videolarım kolektiftir ve geneldir. Özel ve kişisel danışmanlık veriyor muyum? Evet veriyorum. Ne yapıyorsunuz? WhatsApp'tan mesaj atıyorsunuz. Ben uygunluk dönemimde sizlere geri dönüş sağlayayım. Bu arada kanalımıza yeni gelen, yeni katılan birçok arkadaşım olmuş. Sağ olun, var olun. Vermiş olduğunuz desteklerden, ilgilerden, ayrıca fikir ve tavsiyelerden dolayı hepinize minnettarım. Ben fincanınızın içini gösterirken sizler de kolektifin en yüksek hayrına aldım, o kabul ettim, devamı gelsin derseniz bu tarz videolar hızlı bir şekilde jet hızıyla da yüklenecektir. Şuradaki görüntü gözüme çarptı. Arkadaşlar şu görüntüyü görüyor musun? Şöyle bir bakalım hele bu görüntü nedir? Ee, şöyle yakından göstereceğim. Üstüne çarpı attığın, konuşmam dediğin, bitti dediğin, artık o yoluna ben yoluma dediğin, o günden bugüne birçok şey değişti ama sen değişmedin. Birçok şey dönüştü ama sen dönüşmedin. Birçok taş yerine oturdu ama senin kalbindeki taş yerine oturmadı. Aha da oturayım. Kalbindeki taş yerine oturuyor. Çünkü neden, neden, neden? Onunla bir sarılman, bir kucaklaşman, ansızın bir kavuşman, yani üstüne çarpı attığın o kişiyle bak sarmaş dolaş görüyorsun. Ne kadar güzel. Ve kafandaki bütün soru işaretlerinin cevabını bulursan. Önünüzde duranlar çok olacak. Niye bir ayağa geldin? Niye böyle yaptın? Niye şöyle yaptın diyenler çok olacak. Ama kimseyi takmayacaksın, tınlamayacaksın. Çünkü neden? Bu senin hayatındır abi. Öleceksen ben öleceğim. Kalacaksan ben kalacağım. Açsa aç, yokluksa yokluk, rezillikse rezillik. Ama sonunda vezirlikse vezirlik dediğin bir iştir yani. Kime ne, değil mi? Şimdi herkes kendi hayatını kendi için yaşıyor. Kimse kimse için hayatını yaşıyor mu? Yok. Ben sizin hayatınızı yaşayayım? Yok. Siz benim hayatımı yaşıyorsunuz? Yok. O zaman herkes kendi işini kendi yapacak. Ve e, kim ne derse desin önüne bakacaksın. Çünkü E, düne kadar hep onun bunun yüzünden kendi gerçeğinden vazgeçtin. Bugün o bu diye bir şey yok. Çünkü senin ailen senin bu kişiyle evlenmeni istemiyordu. Çünkü çalışan sendin, getiren geldin, yüklü yüklü miktarlarda bak paraları getirdin, saydın saydın, avuçlarına tutuşturdun. Sana geriye kalan ufacık tefecik bir şey ama artık kendine geldin. E, ismin içinde E harfi olan bir kişi sadece sana destek verir, diğerleri köstek oluyor, haberin olsun. Ondan sonra hemen bir girişimde bulunursan, bu bir düğündür, bu bir nişandır, bu bir sözdür bilmiyorum ama hepsini tek seferde yapacaksın. Çünkü uzattıkça cılkı çıkacak, uzattıkça birileri nifak sokacak, uzattıkça hep engel çıkacak. Ama sen o günkü bugünkü sen değilsin çünkü çok şey değişti sende. Artık konuşma özelliğin var, artık baş kaldırma özelliğin var. Artık bu benim hayatımdır, ben yaşarım, sana ne deme özelliğin var abi. Yani bu var işte sende. Bunu keşfettin kendinde. Ve bunu keşfettikten sonra artık böyle var ya, sen bitti demeyene kadar hiçbir şey bitmeyecek. Çünkü önün açılıyor diyebilirim. Hemen e, ciddi işler e, şakaya gelmez deyip hemen kararlar alırsan, hamleler yapırsan. Önce söz ve nişan, sonra düğün tarihi. Bak burada on sekizli bir rakam çıkmış. bir ve sekiz. on sekizli bir rakam çıkmış. Tabii ki bunu gönlüne göre e, değerlenip e, yapacaksın sevgili yengeç. Bugünkü gücünle dünkü aran, gücün arasında e, bir gerçek var. Bugünkü gücün o kadar çok güzel ki bugün e, böyle var ya, bırak adım atmayı, sanki senin adım, adımların hayata tekme gibi geliyor. Sanki bu hayata tekme vurdun, bu hayata bir sille vurdun. Böyle bir şey. Bugün o kadar çok güzel, güçlüsen ki utkun tutulacak bir güçlülüktür. Bundan sonra adın gibi emin olmadığın hiçbir işe adım atmayacaksın. Çünkü kendin için adaletli olma vakti geldi dediğin anda sevinç gözyaşları döksen. Düne kadar hangi konuda sustun, hangi konunun üstünü kapattın, hangi konudan dolayı zorlu zamanlar geçirdin, hangi konudan dolayı haksızlık ve iftira mevzuları patladı ve hangi konudan dolayı kendini köşeye sıkışmış hissettin. Bugün buna odaklanırsan, kapalı kapıların vardı. Bunların açılmasını bekliyordum. Bir anda açıldı ve sen mücadeleye devam ettin. Seninle sebepsizce tartışma yapan insanlar var. Çünkü çıkarları vardı, menfaatleri vardı. Ve sen bu dönemde kalp çakranı güçlendirdin. Onların çıkarlarının, menfaatlerinin önüne e, barikat kurdun. Hadi bakayım. Ben o dağı çok aştım. Ben o tepeden çok atladım. Ben oradan düşüp de kendimi çok yaraladım. Kanamayan hiçbir tarafım kalmadı. Ruhum, bedenim, yüreğim, yani duygularım, arzularım, yarınlarım hep kanadı. Ve kanadıkça tuz bastım yarama. Kanadıkça kendimi teselli ettim. Ve kanadıkça yarın güçlü olacağım diye ahd ettim ve yemin ettim dediğinizi duyar gibiyim. Bu arada önünüz açılıyor. Bakın Müjdemi isterim. Vallahi de billahi de yemin ederim ispat edemem ama yolunuz açılıyor. Ve bu yol açıldıktan sonra artık bazı şeylerin yönünü, bazı şeylerin de yerini değiştirirsen. İş yerinde biri var. Burnunu senin işine sokuyor. Bak bir, iki, üç. üç kişiyi almış, fisko, fiskos masası kurmuş, dedikodu, dedikodu, dedikodu. Kendi başına yiyecek, bekle ve gör. Gerçekten bekle ve gör. Şu an senin buradan gitmeni istiyor. Ayağın altına sabun koyup, sabun koyup seni kaydırmak istiyor. Kazdığı kuyuya kendi düşmese ben adımı değiştireceğim. Böyle bir şeyi takip edin arkadaşlar. Gerçekten bunu takip edin. Hele bakayım ben ne diyorum ne demiyorum. Onun haricinde şimdi yeni bir düzen, yeni bir sistem, bilgiyi bilgiye koymak ve halletmen gereken konular derken bu dönemde biraz düşüncelerine odaklanacaksan ve bu düşüncelerine odaklandıktan sonra emin ol ki e, yolunu çizmek için, her şeyi yoluna koymak için mücadeleni vereceksen. Özellikle ak saçlı biri. Ak saçlı biri, yani bu bir yaşlı değil. Sadece saçları böyle e, şeydir, kırdır. Ak saçlı biri sana burada destek verecek ve destekleri sayesinde bir, iki, üç, üç tane işini çözürsen, bir tane de anahtarlık işini mevzuya e, şey mevzusunu kapatırsan, bitirirsen yani. Onun haricinde e, bir emeklilik işi var arkadaşlar. Biraz evrak toplanması gerekir. Bu dönemde bu emekli olacak kişi kimse, anandır, babandır, abindir e, veyahut da ne bileyim yani biridir biridir işte senden e, destek isteyen biridir. Bu dönemde bunun için mücadeleni vereceksen ve bu mücadeleyi verdikten sonra canım o ciğerim, yengeç burcum, bu e, emeklilik işi iki buçuk üç ay sürebilir. Sürdükten sonra artık onlar rahat edecek. Onlar rahat ettikten sonra emin ol ki bunun ödülünü sana verecekler. Emin ol yani. Sosyal hayatında büyük bir genişleme olan sevgili yengeçler, bu sana büyük bir pişmanlık yaşatmış. Şimdi bu pişmanlığı bitirmek adına cesaretini toplaysan, özellikle seni reddeden kişiyle bir karşılaşman oluyor ve sen bununla ilgili çok kötü söylemler, eylemler, duyumlar almıştın. Her duyduğuna inanmıştın. Bugün böyle olmadığının kanaatindesen büyük bir pişmanlık ve büyük bir özür aşaması içerisine girirsen. Bugüne kadar sabretmediğin ama bugünden sonra sabredeceğin ve sabrının sana zaferini getireceğinin kanaatindesen. Can dediklerinden yediğin darbeleri sıraya koydukça tez vakitte gerçekleşen bir mucizen var. Özellikle bu mucize gerçekleştirdikten sonra maddi ve manevi bir sadaka, sadaka vereceksen, ya maddidir ya manevidir, büyük bir sadaka vereceksen bu da senin hayrına olacak. Onun haricinde üç vakitte bir seyahatin var. Bu seyahat iş arkadaşlarınla alakalıdır. Onlara dikkat etmen gerekir. Birileri seni karmaya sokar, birileri seni gerginliğe sokar. Kim ne derse desin senin önün açılıyor. Gerçekten önün açılıyor. Aha. Bu biraz çok taşmış ama güzel dökülecek. Lop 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 lop. Aa, aha, vallahi de döküldü. <laughs> Arkadaşlar bir şey söyleyeyim, neye güldüm? Şimdi geçenlerde e, eşimle kahve içiyorduk. E, kızıma da içsin diye e, bir enerji içeceği hazırladım. E, şimdi ben kahvemi içtim, kapattım. Şöyle bir göz gezdirdim. Tabakta düştüğü zaman kızım dedi ki anne löp löp döküldü. <laughs> Şimdi o kelimesi aklıma geldi. Gülesim geldi. Evlat candır ya, değil mi? Evlat candır arkadaşlar. Şimdi canlarım, ciğerlerim, öncelikle birisinin büyük bir hatası ve bu hatayı sana yüklemesi, bu hatadan dolayı pişman olması ve gelip senden özür dilemesi. Kabul edersen özrünü dileyecek, etmeyecek, etmezsen bunu gerçeklerle bir arada bırakacaksın. Mutlu ve aydınlık bir döneme girdin. Bu dönemde artık düşünceli, artık itiraf, artık şu bu diye bir şey yok. Yani önündeki engeller kalkıyor ve sen bu engellerin kalktıktan sonra sanki uzaklardan birinin gelmesini istiyordun. Bu tek kişi değil, üç kişi şeklinde geliyorlar ve bunlar geldikten sonra senin eline toplu bir para geçiyor ve bu toplu parayla beraber senden saklanan gerçekleri gün yüzüne çıkartırsan. Yani bir anda e, toplu para geliyor, bir anda üstündeki blokajı kaldırırsan, öyle de söyleyebiliriz. Birine bir nispet yapacaksan, çünkü bu nispeti hak etti. Düğüne kadar seninle uğraşan, e, seni küçük gören, pasif gören, sanki böyle var ya bir baltaya sap olmayacakmış gibi gören kişi aslında buna çok koşturmuştun. Buna çok zaman ayırmıştın ve bu zaman süre içerisinde sana yaptığı şeyden dolayı bugün hedefini büyük ettin. Bugün ruhun ikiz alevi gibi oldu. Bugün ödüllerin var. Güzel ödüllerin var. Çünkü sen bunu hak ettin, çok düşündün. Şimdi senin sayende ayakta kalmaya çalışanlar şüphelendirdikleri e, hareketler yapıyorlar, yanlışlar yapıyorlar ve sen emin ol ki yeni hayatına merhaba dediğin anda bunların hiçbiri senin hayatında olmayacak. Çünkü deve geliyor, gördüğünüz gibi sanki sen bu devenin üstünde oturuyorsan yüküyle geliyor. Çünkü çok dua ettin, çok murad ettin ve karşına çıkan sorunlarla uğraşmak yerine, manevi çöküş yaşamak yerine, suçluluk ve pişmanlık yaşamak yerine hali hazırda özgüvenin tavan yapmış ve bu özgüvenin ekmeğini öyle ya da böyle yiyeceksin. Çünkü kalbinin ekmeğini yiyeceksin. Kimsenin ekmeğini yemeye gerek yok. Deve yüküyle gel arkadaşlarım. Bu dönemde çokça işlerin var ise bu işinle alakalı yüzünde gülüyor diyebiliriz sevgili yengeç. Şimdi gelelim mesajlarımıza. Bakak mesajlarımız bize neler söyleyecek sevgili yengeç.
Arkadaşlar ben üç tane çektim. Ee, bir taneye de niyet edebilirsin. Üç tane de niyet edebilirsin. Tabii ki zikrinize ve fikrinize kalmış. Niyet ederken de unutmayın, kolektif bir açılımdır. Birinci mesajımız vazgeçme, ilerle dedi. Çünkü niye? Öncelikle farkında olmadan sevineceksin. Bu bir. Bu sevinç nedir arkadaşım? Bugüne kadar istediğinden vazgeçmedin. Benim için hep bir umut var, var dedin. Yaşanmışlıklarına umutların arasında soru soranlara hep bir cevap verip üstünü kapattın. Durumun, konunun, mevzunun. Bugün anladın ki hayatın boyunca senin işlerinde, senin e, işini bozan, sürekli sana sıkıntı çıkartan, geçiş yapmana vesile, yani geçiş yapmamana vesile olan ve radikal kararlarıyla sanki böyle var ya benim diyen bir kişi var idi. Ama artık o radikal kararları kendin için alıyorsun. İşlerini ihmal etmeyeceksin ve anlayacaksın ki ben vazgeçmedim. Vazgeçmedikçe de ilerledim. İlerledikçe de mutluluk geldi benim kapımı çaldı dediğin bir dönemdesin sevgili yengeç. Gelelim günün ikinci mesajına. İlahi adalet er ya da geç yerini bulur. Öncelikle haksızlığa uğradığın konularda adalet yerini bulacaktır. Bugüne kadar sürekli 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 sustun, duygusala bağladın, sürekli kapalı kapıların açılmasını bekledin ama bunun için bir mücadele vermedin. Ta ki kafana dang edene kadar. Dang ettikten sonra kime ah ettiysen ahını geri çekirsen, çünkü bu ah senin işlerinin sarpa sarılmasına vesile olmuştu ve sebepsiz tartışmaların önüne çıkmıştı. Şimdi kalp çakranı güçlendireceksin, senden çıkarı menfaati olan kişileri hayatından şutlayacaksan ve adaletsizliğe uğradığın konuyla alakalı ilahi adalet yerini bulacak ve bu da sende büyük bir meyve olarak kalıyor sevgili yengeç. Gelelim üçüncü mesaja. Ne dedi? Vazgeçme, ilerle, ilahi adalet yerini bulur ve zafer dedi. Bakın arkadaşlar, ancak böyle elimle seçseydim ancak bu kadar seçerdim gerçekten. İsteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan, bir konudan dolayı net değilsen net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarla ilerlemelisin. Bu işe ne kadar gönüllü olduysan artılarıyla eksileriyle alıp kabul ettiğin her şey sana geri verilir. Olmuyorsa içten içe demek ki emin değilsin. Demek ki birileri senin kafanı karıştırıyor ve senin üstüne blokaj koyuyor. Bu blokaj da senin korkularından başka bir şey değil. Şimdi İstediğin her şey sana verilmek adına mücadeleni edeceksin ve bu mücadelenden yüzde yüz gönüllü olacaksın ve sonunda zaferini kutlayacaksın. Yani otuz dörtlü geçen bir dönemde belki bu önümüzdeki döngü senin için hayırlıdır, bilemezsin. Belki bu döngüye ihtiyacın vardı. Belki dünkü kalıpları kırman, zincirleri kırman, bugünkü hayatına nail olman gerekiyordu. Bilemezsin. Ben her zaman ne diyeyim arkadaşlar? Tesadüf bir şey yoktur, mucize vardır. Bekle ve gör. Hoşça kalın.